Bak aslanım, burası bir patent şirketi. Kaç tane bilim adamı arşınlıyor burayı sen biliyor musun? O kadar kolay mı ya patent almak? Ha? İki tane, tövbe yarabbim, iki tane su tesisatçısı karşıma gelecek diyecek ki dünyayı değiştirecek bir icadımız var. Kusura bakmayın, ciddiye alamıyorum.
Çat çat çat. Adam ne güzel soktu. Pat pat pat. Hiç çekincesi yok. Bravo. Vallahi billahi faşistlik sayılır mı lan bu abi?
Ya bir ötekileştirme var tabii ki de. Faşistlik olmayabilir. Hakkını yemeyelim adamcağızın şimdi.
Evet. Ötekileştirme ne lan?
İşte adam yerine koymama, köpek çekme, örseleme, itin götüne sokup çıkarma.
Aa, tamam, tamam. Hadi kalk. Kalk. Bana bak. Senin adam yerine koymadığın, köpek çektiğin, örselediğin, itin götüne soktuğun, sokup çıkarttığın bu adamlar var ya bak bu adamlar. Gün gelecek dünyaya barış, mutluluk, huzur ve dirayet getirecek. Evet, iki sıhhi tesisatçı yapacak bunu. Hadi.
İki lafta ben sokayım yoksa rahat uyuyamam.
Sok.
Arkadaşım, o elindeki çok akıllı telefonun mucidi lise mezunu olup Reed College'de bir dönem okuduktan sonra üniversiteyi terk etmiş bir insan evladıdır. Steve Jobs. Allah rahmet eylesin. Bu bir. O kullanmış olduğum bilgisayarın işletim sisteminin mucidi de Harvard Üniversitesi'nden terk olup adı Bill Gates'tir. Allah uzun ömürler versin. Bu iki.
Tamamlandığında yetmiş bir katlı bir bina olacak.
O televizyonun da, evet, onun da mucidi Glasgow Üniversitesi elektrik mühendisinden terk. Adını hatırlayamadım şimdi, Allah affetsin. Ama o da üniversite terk yani.
Siz de mi üniversite terksiniz?